Kuşlar yavru kedi kuru mamasını da yiyorlar. Bilginiz olsun. Ben onu buraya koydum demin. Putin Putin derken çekemedim videosunu demişim. Bak burada var işte. Ha burada. Kedi kuru maması yavru. Onu da yiyorlar. Beyaz pirinç, bulgur fiyatlarını biliyorsunuz. Ben bu kuşlara baldo pirinç verdiğimi bilirim. Ekmek kırıntısı da pahalı zaten, zor. Ama kırık pirinç, aşurelik pirinç ucuz. O alana kadar onu kuru mama, kedi maması veriyorum. He. Bu zaten kargalar da kedi mamasını yerlerdi. Bu güvercinler de yiyor. He, bravo. Oh, yarasın. He, olay bu, anladın mı? Jandarma demişim. Jandarma, jandarma. Olay bu kedi, bravo. Biz Putin'i seviyoruz. O da bizi seviyor. Ama o Türkiye'ye saldıramaz. O ayrı konu tabii. Herhalde yani. Değil mi kedi? Bravo. Bravo kuşlar. Karşıki daire bu değil. Karşıki daire bunun yanı. Aha bu. Onu da göstereyim içeride. Heh. Aha bu. Oldu mu? Bak buraya basıyorum. Aha bu. Kapısını da değiştireceğim. Böylece apartmanın yarısı bizim olacak. Böyle kapı yapacağım demişim. Böyle aha. Değil mi? Kedi bravo. Thank you for watching. Dubleks çatı katı olunca büyük 4 kat ev almış oluyorsun sanki. Ha, apartmanın yarısı kedi. Bravo. Deniz manzaralı kedi kuş. Bu ev daha iyi deniz görüyor. Otel gibi. Olay bu. 1, 2, 3. Bravo kedi. Çak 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 çak.